Sayısını hatırlamıyoruz.
Hı hı.
Sen Emek Partisi'ni seçtin. Sebebi nedir?
Hocam bu değerli soru için teşekkür ederim. Kuşkusuz son süreçte de çokça parti açıldı, kapandı, tekrar yeni partiler açılmaya başlandı. Belki sayısını bilemeyeceğimiz kadar, Türkiye'de şu an oturup sayamayacağımız kadar bir partiden bahsedebiliriz. Ama Emek Partisi ve diğer partileri ayıran en büyük özelliğin bütün partiler iktidara gelirken ya da iktidar adaylığı sürecinde hep şeyi söylüyorlar. Halkın ihtiyaçları doğrultusunda bir kurtarıcı bir rolde halkın karşısına çıkıyorlar ve seçimlere katılıyorlar. Biz Emek Partisi olarak kurtuluşu Emek Partisi bizi seçin, biz iktidar olursak bu memleketi herkesi kurtaracağız diyen bir parti değil. Aksine Türkiye'de işçi sınıfı ve emekçi halkın kurtuluşunun kendi kollarında olduğunu düşünen ve burada işçilerin ve emekçilerin gözünde perde olan, sis perdesi olan diğer partilerin, sermaye ve düzen partilerinin karşısında aydınlatma faaliyeti sürdüren, işçi iktidarını hedefleyen bir partiyiz. Aramızdaki en temel farklardan bir tanesinin bu olduğunu söyleyebilirim. Yani kurtarıcı rolde çıkan bütün partiler şimdiye kadar işçilere ve emekçilere, halka ciddi katkılar sunmamıştır.
Tercihiniz genelde işçi ve emekçiden yana olduğu için mi Emek Partisi'ni tercih ettiniz?
Evet, evet, evet hocam. Öyle de diyebiliriz.
Pekala, yurt dışından başlayalım. Komşumuzda savaş var.
Hı hı.
Rusya Ukrayna'ya müdahale ediyor. Oraya içlerine kadar girdi.
Hı hı.
Acımasız bir savaş var. Emek Partisi ve sonra da sizin şahsınızda düşünceleriniz nedir?
Elbette savaşların her türlüsüne hayır diyen bir partiyiz. Ülkenin, dünyanın paylaşım savaşlarının olmadığı, herkesin eşit temelde yaşadığı bir dünyada savaş karşıtı politikalarımız var. Elbette bu birinci ve ikinci paylaşım savaşından bu yana şu anki gelinen nokta açısından da partimiz Emek Partisi bu savaş karşısında hayır tutumunu sergiliyor. Elbette savaşı değerlendirirken çok yönlü bir değerlendirme yapmanın faydalı olduğunu düşünüyoruz. Bir, elbette savaşların açlık, yoksulluk, işsizlik, mülteci, göçmenlik, kadınlar açısından taciz, tecavüz ve benzeri bir dizi sorunları barındırıyor. Diğer bir yanı diğer ülkelere, dünyadaki diğer ülkelere ekonomik ve siyasal yaptırımları olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle ülkemizin savaş sürecindeki, o işgal politikası sürecindeki durumu yansıması ciddi sonuçlar doğuruyor. Elbette burada emperyalist güçler arasında bir taraftan yana olmamızın doğru olmayacağını düşünüyoruz. Özellikle bu süreci emperyalist ülkelerin, başta ABD ve Avrupa Birliği gibi ülkeler olmak üzere Rusya ve onu destekleyen diğer emperyalist güçlerin güç gösterisi olduğunu düşünüyoruz. Burada kirli bir çatışma sürecinin yaşandığını düşünüyoruz. Sovyetlerin dağılmasından sonra başta Amerika ve NATO'nun Avrupa Birliği, batılı emperyalistlerle birlikte bir Rusya'yı kuşatma projesi, oranın kaynaklarını, Rusya'yı değersizleştirme ve oranın kaynaklarını daha güç olarak, kendisi güç olarak kullanma eğilimiyle başlamış bir süreç. Elbette Ukrayna hükümetinin oradaki NATO üyeliği ve Avrupa Birliği üyeliği görüşmeleri sürecinde Rusya'nın işgaliyle devam eden bir süreçten bahsediyoruz. Elbette burada biz yakın zamanda da bir basın açıklaması gerçekleştirdik. Ne Amerika, ne NATO, ne Rusya, biz orada halkların kardeşliğinden yana orada böyle bir tutum alınması gerektiğini düşünüyoruz. Elbette oradaki sivil halkın ölümlerinden, Rusya'nın nükleer silahlarla tehditleri ve vesaire birçok şeye kadar bunların karşısında olan bir partiyiz.